Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Dekanım, değerli konuk öğretim üyeleri, saygıdeğer personelimiz ve sevgili konuklar. Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Emeklilik ve 40. Yıl Onur Plaketi törenine hepiniz hoş geldiniz. Törenimize başlamadan önce hepinizi aziz şehitlerimiz ve ahirete irtihal eden hocalarımız için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Değerli konuklar, açılış konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Alper Öner'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Genel Sekreterim, değerli misafirler, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Usanmadan, yorulmadan, durmadan bu fakülteye 40 senesini vermiş, fakülteye hizmet etmiş, öğrenci yetiştirmiş, emek vermiş olan değerli büyüklerimize yapmış oldukları özverili çalışmalardan dolayı fakülte dekanı olarak sizler adına şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Bu fakültenin öğrencisi olmaktan, sonrasındaysa personel olarak hizmet etmekten gurur duyduğumu hep ifade etmişimdir. Fakültemiz bugün buralara gelmişse siz değerli hocalarım sayesindedir. Bu söylediklerimi bugün emeklilik törenini yaptığımız 40'lara zaten daha önce katılmış değerli hocalarım için de söylemek mümkün. Fakültemiz ve bölümlerimizin kurucusu olan değerli hocalarımız, emeklerinizin zayi olmadığını biliyorsunuz, görüyorsunuz. Yetiştirdiğiniz öğrencilerin birçoğu burada halen sizi temsil etmeye devam ediyor. Sizlerin isminizin hep iyi yad edildiğini, iyi anıldığını bilmenizi isterim. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş diyor ya şair. Bir hoş sada bıraktınız bu gök kubbede, bu fakültede. Fakültemiz durdukça sadanız avaz avaz yankılanmaya devam edecektir. Sizlere de sonsuz şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Son olarak biliyorsunuz sadece birkaç aydır yönetimdeyiz. 15 bölüm, 300'den fazla akademik idari personel, 11 bin civarında öğrenci. Bu kısa sürede işin, yükün, sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu anlamamıza yetti işin doğrusu.
Bu sorumluluğu Fatih Hocam'la birlikte iki dönem taşıyan, sadece normal bir süreçten bahsetmiyoruz. İçerisinde bir darbe, bir deprem, bir pandemi, iki taşınma gibi zorlu süreçlerden geçen bir dönemden, iki dönemden bahsediyoruz. Bu iki dönemde dekan yardımcılığı yapmış olan Sayın Recep Güneş ve Sayın Cem Sinanoğlu hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Bundan sonraki meslek hayatlarında da başarılar diliyorum. Saygılar sunarım.
Konuşmalarından dolayı Sayın Dekanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Fatih Altun'u kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle ben de saygıdeğer hocalarımıza, siz değerli mesai arkadaşlarımıza saygılar sunmak istiyorum. Tabii <clears throat> öncelikle fakültemizin bu düzenlemiş olduğu programdan dolayı ben çok mutlu oldum. Çünkü biz her şeyimizi Mühendislik Fakültesine, Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesine borçluyuz. Burada çok güzel birliktelikler, anılarımız var. O süreç içerisinde hep şu an emekli diyoruz ama onlar bizim hocalarımız. Biz onlara örnek aldık. Onlarla beraber bu yollara yürümeye gayret ettik. Tabii geldiğimiz süreçlerde bakıyorsunuz aslında hayat bir şekilde ilerliyor, zaman ilerliyor. Ancak ben her zaman şunu derim, emekliliğin de hayırlısını versin. Çünkü insanın güzel bir emeklilik hayatı geçirmek de bence çok değerli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Dekanlığım döneminde elimden geldiği kadar fakülteyi yukarı nasıl çekebiliriz gayreti içerisinde olduk. Bu süreçleri bundan sonra ben Alper hocamızın da devam ettireceğinden yana hiçbir olumsuz yönde bir kanaatim yok. Başarılı bir şekilde temsil edeceğini düşünüyorum. Tabii hayat bir noktada zaman geçtikçe emeklilikler geliyor. Aslında bize sorsalar biz hep böyle yaşamaya devam etmek isteriz. Yani hocalarım emekli olmasın, biz hiç yaşlanmayalım ama hayat böyle değil. Hayat bir noktadan sonra insanların emekliliğini de zorunlu olarak ortaya koymuş. Onların da ben sağlık sıhhat içerisinde geçmesini temenni ederim. Tabii rektör olduk. Rektörlükten sonra süreçler tabii boyut çok değişti. Ailem mühendislik fakültesiydi evimden sonra. Şu anda 19 fakülte, 2 meslek yüksekokulu, bir yüksekokul olarak toplam 22 birime çıkmış oldu.
Ortalama gidiyorum, gayret ediyoruz. Sağ olsun burada fakültemizde yine Oktay Özkan hocamızın destek yardımları, Tıp Fakültesinden Hakan Poyraz hocamızın yardımları, Hakan Aydın Hoca İletişim Fakültesinden, yine Eczacılıktan sağ olsun Genel Sekreterimiz olarak İbrahim Narin hocamız. Gerçekten Mühendislik Fakültesinde çok güzel bir uyumumuz var. Ben bu uyumun çalışma ortamının bozulmadan devam etmesini arzu ediyorum. Çünkü Mühendislik Fakültesi geldiğimiz noktada birçok alanda etkin projelerle devam ediyor. Biz bu proje çalışmalarının artmasını istiyoruz, yayınların artmasını istiyoruz ama istatistiğe de boğmak istemiyorum. Biraz da gönüllere hitap etmek istiyoruz. Ben bu konularda da sizlerle gerçekten gönül birliği içerisinde hareket ettiğimi düşünüyorum. Yapacağımız çalışmalar tabii ki kendimize, şehrimize, ülkemize ve tüm insanlığa katkısı olsun. Ondan yana bir problemimiz yok. Ancak şunu da unutmayalım, insani yönümüzü hiçbir zamandan kaybetmeyen bir fakülteyle karşı karşıyayım. Ben bu nedenle başta hocalarımıza, akademik ve idari personelimize ve Sayın Dekanımıza böyle bir program düzenlediği için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Müsaadenizle hocam buradayız. Sağ olun.